İçerisinde şekil 1'deki düzenekte küre içerisinde birden n'ye kadar numaralandırılmış toplardan birer tane vardır diyor. Düzenek çalıştırıldığında şekil 2'deki gibi sırasıyla önce üzerinde çift yazan sayı A kutusuna önce buna atılıyormuş. Sonra tek yazan sayı B kutusuna atılıyormuş. B kutusundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki sayı 43 olduğuna göre N sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi baktığımız zaman buna ilk olarak başladığı için o zaman bundaki sayı B'den bir fazla olarak kabul edebiliriz. Biz B'de kaç tane top olduğunu bulalım. 1'den başlıyor, 43'e kadar geliyor ve bir burada da A sayısı, A demeyelim, şeyle karışmış olmasın. Buraya da ne diyebiliriz? Bir K sayısı var. Burada kaç tane terim olduğunu bulabiliriz. Kaç tane terim vardır? 43'ten 1'i çıkartırız. Sonra 2'ye böleriz ve artı 1 dediğimiz zaman 1'den 43'e kadar kaç tane terim olduğunu görmüş olabiliriz. Kaç tane terim yapar burası? 42'yi 2'ye böldüğümüz zaman 21, 1 eklersek 22. Yani 1'den 43'e kadar ve bundan sonra da K diyelim. 22 buraya kadar kaç tane vardır o zaman? 21. Bundan sonra da 21 vardır. Bir de 43 nedir? Bir de budur. Hepsini topladığımız zaman kaç olarak bulmuş oluyoruz toplarsak? 43 olarak bulmuş oluyoruz. 43 tane burada neyimiz var o zaman? Sayımız var diye söylemiş olacağız. Şimdi çift sayılara baktığımız zaman, şimdi başlangıçta bu bundan bir fazla derken adet olarak değil, sayı değeri olarak bir fazladır diye bunu göz önünde bulundurmamız lazım. Bunda 43 varsa o zaman bunda da 43 tane sayımız vardır diye söyleriz. O zaman 43 birinde, diğerinde de 43, toplam kaç tane olur? 86 tane sayımız vardır diye söylemiş oluruz arkadaşlar.